Nereye gidiyor?
Baba sonu. Pazara gidiyor.
Ha. Tamam git de geceleri çıkma öyle şeye. Düşersin, Allah korusun bir şey olur.
Sevinirsin.
He, sevinirim. O zaman ben düşünce sen sevineceksin mi?
Yok.
Ben de sevinmem. Niye sevineyim ki?
Niye sevinmeyesin ki?
Allah Allah. Ama <laughs> ya niye sevineyim, niye?
Bacakları uzatır yatarsın dört köşe.
Zaten bacağımı uzatıp yoruldum mu yatıyorum.
Hiç. Hiç. Rahatsız olmazsın.
Ya canım he.
Çenemden kurtarır seni.
Ya ya. Bak, bak baksana her kim kalmış dünyada be, ben de kalacağım rahat. Her, herkes ölecek, herkes.
Tut, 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 tut.
He. Ya mecbur et öyle konuşturuyorsun beni. Ne yapayım? İyi olursa ben de iyi olurum. Kötü olursa ben de.
Evet.
Tabii sabır sabır nereye kadar?
Olmaz mı ya? Olmaz mı ya?
Ya canım ya.
Başıma taş geçiriyor.
Ya ya. At bakalım at. Ne tutacak? Boş boş durana kadar senin yapman lazım bu buraları. Boş boş kon- konuşuyorsun.
Yeter. Yeter kaçmış gelmiş Türkiye'de.
Bizim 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 yeter.
Ali'nin karısı.
Niye?
Ali'nin karısı Ali'nin.
Tamam, niye gelmiş?
Kaç oldum kardeş.
Aa, özledim ya vallahi. Çok seviyorum ben yeteri. Gerçekten.
Ta kaç senesinden beri arkadaşız.
Bir şeyler anlatıp duruyordu.
Ha, iyi yapmış, ne yapsın? Vallahi gelsin.
Bu sene hiç tadım olmadı, hiç.
Aha. Belki onu üzmüşlerdir.
O şey, kardeşin şey, kaynanın oğlu öldü ya, Süleyman.
He ya ya. Onu biz e, bir doğuma gidince hastanede görmüştüm ben onu. Ta kaç sene önce. Onu hatırlıyorum. Kimdeydi ya?
Süleyman, Süleyman.
Yo yo ben hangi şey Ramazan'ın doğumuna gidince herhalde ya. O da karı koca e, çarşıya çıkıyordu hastanede böyle gezmeye. Sen dedin ki bu Ali'nin abisinin şeyi oğlu dedin. Oradan biliyorum. Bir de şeyde Yeterler'de gördüm onu. Onlar hep böyle, kızı da öldü onun herhalde. Kan kanseri mi öyle bir şey olacak. İlik kanseri, ilik. Aman Allah kimseye vermesin vallahi, verirse de çaresini versin. Sadece burası, burada var ama diğer yerdekilere onları ben şey yaptım. Temizledim. Bir burası kaldı. Gitmeden dedim burayı da yapayım da. Bugün bavulları yapacaktım. Aman dedim şunlar çıksın ondan sonra. Şimdi o Ramazan'la yo ne Ramazan'ı?
Ramazan'la mı konuştun sen?
Rüya mı görüyorsun?
Armutları gösteriydin.
Ben şey video çekiyordum. Ne Ramazan'ı? Ramazan'da dedim ki oğlum gel bahçe evini boya dedim. Anladın?
He.
He. Babası gibi çalışkandır benim oğlum.
Çok meraklı, çok.
Yine senden çalışkan ya. Sen kendine bak.
Avur, hemen avur önüne gel.
Yok. Ama sen bir tek tembel kim biliyor musun bu evde?
Benim ben.
Vallahi yani şakayı bakayı bırak. Bir tek tembel sensin. Kusura bakma.
Tabii canım, tabii. O sana göre.
Ya. Ya ya ya. Ya.
Hepsi çalışkan, hepsi.
Evet, herkes çalışkan.
Hepsi çalışkan.
Vallahi herkes çalışkan.
Bir tek sen tembelsin, herkes çalışkan.
<laughs> Kıskanma, kıskanma. Kıskanç. Yani zorla beni böyle kendine konuşturtuyor ya. Adam beni kendine konuşturmaya hastalık yapmış. Benim karım konuşsun diyor. Ben diyor zevk alıyorum diyor. <laughs> Öyle değil mi? Hoşuna gidiyor değil mi?
Öyle değil akşam.
Ya. Buraları süpürmeyi sana bırakıyorum arkadaş. Bak çiçekleri de hallettim. Bahçeyi de bitirdim. Ay. Az kaldı. Yarın da çöp günü. Çöpleri ayarladım. Allah izin verirse çöpleri atarım.
Abi işte bu taşlar.
O mavi teneke şey, kahverengi teneke yarın.
He?
Kahverengi teneke yarın.
Biliyorum. Biliyorum. Elbezaklar atılacak. Kahverengi tenekeleri. Haftaya da karton e, şeyi, kırık çıkık çöpü işte atılacak. Yeter, bakkala mı giderken mi gördün?
Yatağın önünde oturuyordu orada.
He. İyi. Nazlı gitti Türkiye'ye. O düğün olacak ya oğlunun. Ne çabuk evlendiler, ne çabuk çocukları oldu maşallah ya. Ama gerçekten o Celal da aynı babası gibi maşallah vallahi. Helal olsun vallahi. O kadar temiz ki Şükran anlatıyor. Yani o kenarları böyle pırıl pırıl yapılmış. Bir tane çöp bulamazsın diye. O kadar temiz. Çok çalışkan. Hegeman'da beraber mi çalıştınız siz Celal'la?
Ya o misafir olur hadi.
He.
Montajdan çalışıyor.
Gerçekten o kadar efendi çocuk ki. Helal olsun vallahi. Babasın yani babası gibi o kadar efendi. Ali abi gibi. Gerçekten. Biraz sonra süpürgeyi al. Buraları güzel güzel temizle.
Her şey derhal. Derhal hemen hemen de.
Tamam mı? İşçim. Yani bir şeyin yanında işçi olması gerekiyor. O da işçim sensin yani. <laughs> Ay hiç gülesim yoktu ya. Ben patronum, sen işçimsin. Tamam. Okey? Dilini mi yuttun? Yoksa patronluğu sen mi alacaksın eline? Alamazsın sen zaten ya. Bir çiviyi çaka, çakacağım diye geçen de parmağına vur, elini yarala. Ay elim acıyor, elime vurdum. E gözün kör mü?
Takım, ta, takım yok ki. Takım yok ki takım.
Takım. Ya takım demeye utan utan. Kaç senedir Almanya'dasın? Bir ta takım.
Takım mı bıraktı? Her şeyim vardı. Her şey.
Sus sus. Hılkışır ne şuradan buradan sağdan soldan.
Niye sağdan soldan mı?
Hılkışırlar takımmış. Nerede bir güzel bir takım almışsın?
Matkaba varana kadar aldıydım.
Ha.
Matkaba hep gezdi sağ sol gezdi.
He canım he.
Çekicim vardı, kelpetinim vardı, her şeyim vardı.
Olur, kırılır. Seninle mi yaşayacak?
He, kırılır.
Yenisini al. Senin bir şimdi güzel güzel takımın olması lazımdır.
Kaç tane türlü türlü çekişlerim vardı. Güzel güzel çekişlerim vardı.
Ay canım.
Takım takım tornavidalar vardı.
He canım he he.
Vallahi
Kocama da baksana. Böyle oturmuş beni izliyor.
Huy, he, biçime bak, biçime bak. Hadi git gez gez. Yağların kıçının yağları erisin hadi. Yürü. Ben de şuraları bitireyim. Ben iş yapıyorum, o bana kızıyor. İyi, o zaman gel kendin yap. Pis mi dursun kapının önü? Ruhum sıkılıyor ya. Allah Allah. Kaçırttım adamı. İyi yaptım. Allah'ım ya. Az var aralarında ama yine tek tük ben fırsat buldukça temizliyorum. Çocukları yolcu ederken bile boş durmuyorum, hemen temizliyorum. Şu yonca çiçekleri o kadar şey olmuş ki dikenli çiçekler gibi. Çıkmıyor da. Aman. Kökünden çıksın, kökünden. Kökünden. Süpürgeyi getir biraz sonra. Buraları bir, bir güzel süpüreceksin. Ben yapmam. Ben süpürmeyeceğim. Şöyle. Emine'nin arabasının önü de dolu. Aferin. Aferin. Ya. Bunu niye böyle yapmışlar ki bu taşları? Şu arasına süs yapmışlar güya. Ancak bir şey, eziyet.
Park yeri yapmışlar, park yeri.
Ne?
Park yeri.
Ama şurayı sanki şey yabancı park edecek. Şişti sığmıyor. Temizlemesi çok zor. Çok. Bu ufacık bir de taşlar araları dolmuş. Köklenmiş o şeyler, otlar. İşin yoksa sabah temizlesin buraları. Buldular bir hizmetçi. Kaybetmeseler çok iyi. He.
O böğürtlerini de kes oradan.
He, tab tabii kes keseceğim. Ne yapayım onu dikenli? Dikensiz olsa büyütürüm de dikenli ne yapayım ben? Ona kışın şey yapmak lazım. Tuzlu su. Tuzlu su dökeceğim. O zaman orada ölür. Kurur gider. Hatırlat da ona ben tuzlu su yapayım. Anladın? İsmail Aga. Duydun mu beni? Süpürgeyi mi getirdin? Beni görünce adam çalışıyor, iştaha geliyor. Çalışmak için. Aferin. Öyle çalışkan ol bak. Beni kızma da. Heh. Oo, çok şurada. Burada da var. Eyvah. Ha. Şu kökünden çıksın ki bir daha çıkmasın.
Of, az kaldı ama bittim. Çok şükür. Çiçeklerimi de temizleyeyim. Bayağı ot basmış buraya.
Alo.
Alo.
Yok. Ya.